Mehmetçiğiyle herkes ama herkes tek yürek olmuş durumda. Seferberlik ilan etmiş durumda. Herkes burada yoğun bir mücadele veriyor. Askeri, vatandaşı, UMKE'si, AFAD'ı, Kızılay'ı, 112 sağlık ekipleri, her birisi. Evet, Ömer amca artık geliyor. Ömer amcanın artık o mucizevi kurtuluşuna şahit olacağız. O da hiç umudunu kesmedi. Sürekli moralini yüksek tuttu. Buradakiler ona sürekli moral verdiler. Kimse umudunu kesmesin. Kimse ümitsizliğe kapılmasın. İşte mücadele kendisini gösteriyor. Bu belki de bu enkazı gördüğünüz zaman buradan sağ kurtulması neredeyse mümkün değil dersiniz ama o zor, o imkansız olarak gözüken şey bir anda gerçekleşiyor ve işte görüldüğü gibi o sonuca biz de artık şahit olmuş olacağız. İçeride 3 kişi vardı ve o 3 kişi de Ömer amcayı kurtarmak için yoğun bir, gerçekten yoğun bir mücadele verdiler. Biz buradaki o mücadeleye an be an şahit olduk. Gerçekten askeriyle, vatandaşıyla herkes burada deyim yerindeyse dişini tırnağına taktı. Bu enkaz yığınlarından eğer bir ses duyulduysa o sesin hemen geldiği noktaya doğru yöneltildi. Tüm çalışmalar yapıldı. Sadece bu noktada değil, hemen yan tarafımızda bir başka arama kurtarma operasyonu var. Yine 100 metre ileride bir başka arama kurtarma operasyonu var. Evet, artık Ömer amca geliyor. Yol açılsın isteniliyor. Artık saatler sonra 25 saat zannımca Ömer Kılıç 25 saat sonra artık bu enkaz yığınından kurtulmuş olacak. Kesinlikle ümitsizliğe yer yok, umutsuzluğa yer yok. Zor var ama imkansız yok ve işte biz o ana şahit oluyoruz ve bir kişinin de artık hayata tutunduğuna, yaşama tutunduğuna, mucizevi bir kurtuluşun gerçekleştiğine biz şahit oluyoruz. Bu operasyonu, bu arama kurtarma çalışmalarını biz de öğle saatlerinden itibaren takip ettik. Gerçekten buradaki ekipler hiç yılmadılar, yıkılmadılar. Onlar da hiç ümitsizliğe kapılmadı. Onlar da sürekli umutluydu ve çıkartacaklarından emindiler ve herkes dediler ki biz Ömer amcayı sağlıklı bir şekilde dışarı çıkartacağız. Yeter ki siz gönlünüzü ferah tutun dediler ve verdikleri sözü de tuttular. İşte Türkiye'nin dört bir tarafından gelen kurtarma ekipleri, gönüllü ordusu, burada yaşayan sivil halkı, Mehmetçiği, askeri, her biri tek yürek oldu ve o tek yürek işte beraberi getirdi, mutluluk getirecek, umudu geçirecek, sevinci getirecek ve Ömer amca saatler sonra sevdikleriyle artık kavuşmuş olacak. Zor, gerçekten çok zor. Şöyle bir yere, bu yerin açılması için gerçekten çok yoğun uğraş verildi. Koridoru açalım, koridoru açalım ne olur, ne olur koridoru açalım.
Evet, artık gerçekten buradaki herkes çok umutlu, çok sevinçli. Bir taraftan Ömer amca burada bir de esnaftı. Manav dükkanını işletiyordu aynı zamanda. Bölge halkı tarafından da. Evet, sevinç var, görüyorsunuz. Sevinç var, mutluluk var ve azim var. Evet, onlar gerçekten başardılar. Ömer amcayı artık bu moloz yığınından, bu enkazdan yavaş yavaş çıkartıyorlar. Evet, görüldüğü gibi o umut hiç bitmedi. Sürekli ona moral verildi, motivasyon verildi. Ve bir taraftan da bir gözyaşlarına şahit oluyoruz. Bunlar tabii sevincin gözyaşları, bunlar tabii ki mutluluğun gözyaşları. Ömer amca, ben şöyle bir geçebilir miyim? Ömer amcayı ben de görmek istiyorum çünkü biz de çok merak ettik. Ve evet, Ömer amca artık görüldüğü gibi bir kurtuluşa da, evet, yüzler gülüyor. Evet, yüzler gülüyor. Mutlu, Ömer amca da mutlu. Evet, geçmiş olsun. Gerçekten çok mutlu an. 24 saat, 24 saat dile kolay, dile kolay 24 saat bu ekip başardı. Askeriyle, polisiyle, AFAD'ıyla, Kızılay'ıyla bu ekip başardı. Tam 25 saat boyunca bu enkaz yığınının altındaydı Ömer amca. O da hiç umudunu kaybetmedi. Buradaki çalışanlar da umudunu kaybetmedi. Ve Ömer Kılıç 25 saatin ardından, moloz yığınlarının ardından kaldırıldı. İşte bunun yüzü gülüyor. Geçti. Şöyle bir alalım. Geçmiş olsun Ömer amca.
Çok iyiyim, çok iyiyim.
Evet, Ömer amca. Evet Sait abi.
Olsun kardeş, Allah kurban oldum, Allah Muhammed'in adına yardım etsin.
Evet. Evet, o da saatlerden beri bekliyordu.
Devletimize, milletimize birlik beraberlik versin. Kol kola hep beraber kaldıracak inşallah. Bu bugünkü yığımı kaldıracak.
Buradaki yıkımı kaldırdık. Başka bir yere.
Hepsini kaldıracak inşallah.
Şimdi başka bir yere.
Yeter ki birlik olak, İslam birliği olak.
Ömer amca da artık şu an kaldırıldı. Enkaz yığınından ambulansa bindiriliyor ve hastaneye hemen götürülecek ve ardından da orada tedavi altına alınacak. Peki buradaki mücadele bitti mi? Hayır, bitmedi. Hemen bir başka noktaya, hemen karşı tarafta bir başka nokta var. Yani dört bir tarafta kurtarma çalışmaları da artık tüm hızıyla devam ediyor. İşte bu şekilde mutluluk gelince, ümit gelince, bu şekilde sevinç gelince daha da umutlar artıyor. Biz şu an başka bir noktaya geçeceğiz. Oradaki arama kurtarma çalışmalarına şahit olacağız. Oradaki umudu, oradaki ümidi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.